Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Galatasaray yeni sezon öncesi ilk hazırlık maçını Romanya ekibi Dinamo Bükreş ile yapacak. Galatasaray yeni sezon hazırlıklarına cumartesi günü yaptığı antrenmanla devam ederken hazırlık maçları için çalışmalar tamamlandı. Sarı Kırmızılar yeni sezonun ilk hazırlık maçında Romanya takımı Dinamo Bükreş ile Metin Oktay tesislerinde saat on sekiz sıfır sıfırda karşılaşacak. Sarı Kırmızılar'da özellikle hazırlık maçında yeni transferlerin ön planda olması bekleniyor. Galatasaray son olarak Barış Alper Yılmaz'ı kadrosuna kattı. Galatasaray Ankara Keçiören Gücü forması giyen yirmi bir yaşındaki Barış Alper Yılmaz transferini noktaladı. Ümit Milli Takım forması giyen genç oyuncu için iki kulüp arasında anlaşma sağlandı. Galatasaray son olarak bir buçuk milyon euro artı bir oyuncu teklifinde bulunmuştu. Transferin kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Barış Alper Yılmaz geçen sezon birinci Lig'de otuz dört maça çıktı ve sekiz gol atıp dört de asist yapmıştı. iki bin doğumlu Barış kariyerine Rize Özel İdare Spor'da başladı. iki bin on yedi yılında Adana Demirspor'a transfer oldu. yirmi bir yaşındaki hücum oyuncusu iki bin yirmi yılında dikkatleri üzerine çektiği Ankara Gücü'nün yolunu tuttu. Ümit Milli Takımında forma giyen genç yıldız adayı sol kanat mevkisi haricinde santrafor ve sağ kanat bölgelerinde de görev yapabiliyor. Evet arkadaşlar, Galatasaray yeni sezon öncesinde ilk hazırlık maçında Roma ekibi Dinamo Bükreş karşısına çıkıyor. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.